Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın sekseninci bölümünde sürpriz oyuncu diziye geri dönüyor. Ayrıntıları hemen aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız ve bu oyuncu diziye iyi mi gelecek? Yani iyi bir katkısı mı olacak, kötü mü? Bunu da aktaracağım. Çok önemli yeni gelişmeler var. Sadece abone olmanız ve videoyu aynı zamanda beğenmeniz önemli. Hadi hemen videomuza geçelim. Halis Ağa arkadaşlar. Evet. Dizideki adıyla Halis Ağa diziye geri dönüyor arkadaşlar. İkinci sezon itibariyle yaklaşık e, yedi bölümdür, altı bölümdür oyuncu yok. Sağlık problemleri olabilir veya başka sebeplerden dolayı diziye e, dahil olmamış olabilir ama tam olarak sebebi aslında bilinmiyor. Ama ünlü oyuncu e, adı aslında bakarsak dizide Halis Ağa ve Halis Ağa karakteriyle tekrardan diziye geri dönüyor. Şimdi şunu aktaralım sizlere. Dizide çok önemli bir rol oynayacak aslında. Yani birçok kişi bundan önce Halis Ağa'yı pek sevmiyordu. Ama e, sekseninci bölüm itibariyle Halis Ağa'yı sevebilirsiniz. Çünkü Halis Ağa diziye iyi gelecek. Sebebi ise şu. İlk öncelikle Ferit'in evlenmesini engelleyecek deniyor açıkçası. Yani Ferit e, biliyorsunuz evlenecekti en son ama e, evlenmesini engelleyecek deniyor ve Seyran'la tekrardan birleşmesini sağlayacak deniyor Halis Ağa'nın. Yani Halis Ağa'nın diziye katılması, diziye geri dönmesi seyircileri mutlu edecek deniyor yapılan e, açıklamalarda. Analizlerde de bu şekilde söyleyelim. E, Halis Ağa'nın diziye geri dönmesi sevenleri ve dizi, dizi sevenleri mutlu edecek. Çünkü Seyran ve Ferit'i tekrardan birleştirecek deniyor yapılan açıklamalarda ve analizlerde. E, genel olarak biz de zaten bu şekilde düşünüyoruz. Halis Ağa'nın diziye geri dönmesi güzel oldu diyebiliriz. Tekrardan renk katacaktır. Sizleri de bilgilendirelim dedik. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.